Bilmeyen var mı bu kanalı? Eski bir kanal. Ben eskiden çok izlerdim. Ben mi? Oğlum harbi bilmiyorum. O zaman çok eğleneceksiniz. Ben çok seviyordum. Ne zaman böyle birine bir şeyde çok eğleneceksiniz, çok güzel falan filan dediğinde gülünmüyor. O, o salaklığı siz de yaşıyorsunuzdur. Hangi Squid Game'in izleyelim? En popüleri oymuş. Ben de hatırlamıyorum çünkü bayağı da şey yapmadığım için. Farkında mısınız? Ay dondum. Premiumum var. Ya. Bu iki yıl önceki videoda ben bunu izlemedim galiba. Hadi izleyelim. Squid Game. Filmler ve filmler özet parodi.
Oğlum al şu parayı, kızına doğum günü hediyesi al. Bakkala da borcumuzu öde. Kredinin aidatını da yatır. He, faturaları da ödemeyi unutma, tamam mı kuzum? Köprü altına da gideyim mi anne? Ne diyorsun be? Bu paraya saydıklarının bir tanesini bile yapamam. Kore aksanı yapma, düzgün konuş çocuğum. Al ecük daha vereyim.
Annenin kartını mı çaldın lan?
Çalmadım, zarftan aldım. Şifre neydi ya? Objeum sa i yok. Aa, bu değilmiş.
Türkçe dene Türkçe.
Ankara Artvin.
Gülelim mi abla? Gül gül.
Anam! <laughs> Oldu ya la. Zeynel hızlı at ama yaşlandı tabii artık. Asuman'a basmak lazım. Arkadaş ya çok kararsızım.
Birader acele eder misin?
Bassam altıya mı? Zeynel'e mi bassam? Asuman'a mı bassam? Asuman mı bana bassa? Kime bassam?
Arkadaşım sırada biz varız.
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Biz varızmış. Düşünüyoruz burada herhalde. Görmüyor musun? At! Ay kendimi şaştım ya.
Bu arada fun fact, ben bu diziyi hatırlamıyorum.
Koş
Üzerinden çok zaman geçti ya. Bilmezsek ben var mı? Ya takılın kafanıza göre. Ben de bu videoyu ilk defa izliyorum. Yani ben de gülüp gülmeyeceğimi bilmiyorum. Genellikle gülüyorum ama bu kanalın videolarını. Bu neydi ya bu? Para için oyunlara giriyorlardı böyle. Öyle bir şeydi değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Bayağı unutmuşum çünkü.
Asuman. Koş Asuman.
Leş bir diziydi. Beni sarmıştı.
Hadi Asuman. Yaradana sığın koş. Ayakların götüne girsin. Koş Asuman.
İlginçti diye.
Kızım artık baban eski Bedirhan değil. Sen doğum gününde ne istiyorsun onu söyle bakayım. Ayıcık mı? <laughs> Allah'ım ya. Ayıcık diye la. Ya ben sana üvey baban kızmayacaksa gerçek ayı alayım evde besle. Evet para beni bozdu kız. O ne lan? Video ne kadar güzel bir şey değil mi? Cem abi vallahi borcumu ödeyeceğim. Sazan Sarmalı'nı izledin mi lan? İzledim abi, sinemada izledim. Netflix'e düştü iki gün sonra. Niye sinemaya gittin mal?
Selamünaleyküm. I want to play a game.
Ya s*** hiç testeremde değilim vallahi.
Bak seninle tasa oynayacağız. Sen çevirirsen ben sana para vereceğim.
Hiç tesiremde değilim valla.
Çünkü bende çok var. Ben çevirirsem sen bana vereceksin.
Ama benim param
Götünü. <laughs> Şaka şaka, bir Osmanlı tokadı asılırım.
Çeviriyorum. Ah! Hop! Gümmüne amına.
Eskiden arkalarda, ben yanlış mı hatırlıyorum, bir şey söylüyorum.
Anam bu sefer çeviriyorum.
Eskiden arkada müzik de yok muydu bu videoların? Teliften dolayı mı falan mı koymadı? Çünkü sessizlik hissediyorum nedense.
Ahana da döndü.
I want to play game. Ya s*** git Allah aşkına.
Niye slow motion seviniyorum lan? Al paran. Oğlum bayağı aldım parayı ha.
Böyle oyun oynayarak bizden para kazanmak ister misin?
S**tirip gider misin kodumun saadet zincircisi?
Yok muydu? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Bedirhan Bey, bankaya, bakkala, kasaba, minimum mafyaya totalde yüz yirmi sekiz milyon lira borcunuz var. Eğer küçük Emrah'ın annesi değilseniz muhtemelen öleceksiniz. Yoksa da vereceksiniz. Hem oyun oynayıp hem para kazanmak isterseniz arayın bizi.
G T A beş gibi mi?
Gibi.
Anne al şu parayı da kendine adalet satın alırsın. Nereden çaldın bunu acaba? Nereden anladın la çaldığımı? Analar anlar.
Görüşürüz Deniz'im.
Kore'de de mi anlıyor bu analar? Ama koyayım ben sadece Türkiye'de öyle zannediyordum. Kızın var ya senin, annesiyle seni
yüz yirmi sekiz datayını chat'e yazınca fark ettim bu arada. Hiç fark etmemiştim.
Amerika'ya taşınıyormuş. Nasıl taşınıyormuş? Üvey babasıyla. Bilmem anlatabiliyor muyum? Üvey baba, eski karın, çocuğun. Ulan ben böyle hayatım. Şu işe gireyim bari. Alo. Merhaba, oyuna katılmak istiyorsanız lütfen adınızı ve T C'nizi söyleyin.
Bedirhan Bey.
Benim.
Parola nedir?
Ee, bir iki üç dört beş altı.
Ruhi bir iki üç. <laughs>
Herkes de uyuyor. Yol yaptılar herhalde. Hocam Tem'den gidelim. Orası rahat olur. Tem'den... Bura nere la? Ananınki. Prodüksiyona bak. Ne ara giydirdiniz la bizi? dokuz bin dokuz yüz doksan beş, dokuz bin dokuz yüz doksan altı, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi.
Kanala hoş geldiniz.
Dayı ne yapıyorsun? Kalabodurları sayıyorum. Dolar cinsinden aldılarsa pahalıya yapmışlardır burayı.
Selamünaleyküm plepler. Olayımız basit. altı tane oyun oynayacaksınız. Sona kalan paranın wonuna koyacak.
Size nasıl güveneceğiz ki yani? Böyle olmaz yani, eşofman falan da giydirmişsiniz. Götümü çükümü gördünüz benden izinsiz hep.
Götün çükün senin olsun kardeş. Ben size bildiklerimi anlatayım. Alayınızın dışarıda milyonlarca lira borcu var. Yani halk dilinde göte gelmişsiniz. Yaraklara yan basmışsınız. Ki bu acıtır. Bu sebeple şimdi isteyen gidebilir.
Neden maske takıyorsunuz?
PlayStation sponsor ondan. Para çok herhalde sizde. Aynen fantazimize sokayım.
Ödül ne kadar hocam?
Çok. Turu geçtikçe bu domuzun içini dolduracağız işte.
Tamam da ne kadar yani?
kırk altı buçuk milyar won.
İyi iyi lan.
Ay süper.
İyi. Parayı vurduk oğlum.
Ben alıyorum ya, iyi böyle. Ay çıksam mı? Oğlum kaç T L diyor lan? Burada hepiniz eşitsiniz. Torpil falan beklemeyin. Yok benim dayım Seullü. Yok ben Çabi'yi tanıyorum.
<laughs>
Kuzey Kore'nin amına koyayım falan kabul etmiyoruz yani.
Yok ben Çabi'yi tanıyorum.
Herkes okeyse sözleşmeyi imzalayın.
Hmm. Üç madde var. Üç yazıyor çünkü. Bu çizgiler ne amına koyayım? Hocam dil seçeneği yok mu?
Yok galiba. Okey ya, imzalarım. Zaten götümde şemsiye açık geziyorum yani. Bir çizgi, şapkalı yuvarlak, T, aşağı düşmüş büyüktür işareti.
<laughs>
Yarışmacılar tek sıra halinde ilk turun olduğu bölgelere ilerliyoruz. İtmeyin birbirinizi. Koreli olun acık.
Oğlum bu kadar merdiven yapacaklar, asansör yapsalarmış ya.
Ay A V M çocuk bırakma yerlerine benziyor.
Adem ne para harcamış be.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Oyun basit.
Oh.
Amerikan korku filmlerinden çaldığımız şu koca kafalı oyuncak tekerleme söyleyip döndüğünde birinizi hareket ederken görürse o kişi eleniyor.
Adam aynısı. Tekerleme ne diye çevirdi çok merak ediyorum.
Eleniyor diyorum. Anlamadınız değil mi? Neyse oyun başlasın anlarsınız.
<laughs> Anlamadınız değil mi?
Hadi bakayım.
Melemez melemez götü yandı gelemez.
<laughs>
Kanki öldü mü lan? Şşt Berkecan. Çekmeceden kalktı tren. Koca kıçında yaptı fren. Benimle laf yarışına giren ya ibnedir ya göt veren. Kanka ölmüş la bu. Ölmüş bu.
Ay gerçekten sıkıyorlar.
Friendly Fire açık kalmış amına koyayım.
Göt veren derken aslında anladım ben ana.
Bence fire açık.
Akşam ölürüm
Kaçın ananı
Kaçın kız kaçın.
belki sen. Oğlum keklik gibi avlanıyoruz.
avradını sikeyim kaçın lan.
Bedirhan bakma bana bakma. Ayağa kalk koş oğlum. Bu olay Güney Kore dizisinden çıktı. Adamlar üzerimizde hentai çekiyor ama.
<laughs> Ay gerçekten sıkıyorlar.
İki oda bir soba, kambur götlü Mustafa.
<laughs> Of.
Suphi iyi kurtulduk ha.
Tekerlemeler çok iyi.
Hmm. Senin adın ne la? Abdülbaki. Suriyeliyim. Kore'de ne yapıyorsun oğlum? Niye Türkiye'de değilsin sen?
<laughs>
Arkadaşlar turu geçtiniz vallahi helal olsun. Geriye kalan yarışmacı sayısı iki yüz bir. Oha, yarınızdan fazlası ölmüş ya la.
Lütfen abicim. Lütfen Allah rızası için bizi çıkarın. Ay ne olur vallahi ölmek istemiyoruz. Yalvarırım öldürmeyin bizi.
Canımızı bağışlayın ne olur.
Ne olur senin kurban olayım.
Kur'an evliya çarpsın iyi insan
Kötülük yapan Koreliler
Ne olur çıkar
olacağım abi.
bizi sivrisinek abi.
bizi sivrisinek abi.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Kıble bu tarafta değil. Abi maskeden duymadın herhalde, çıkmak istiyorlar. He öyle desenize canım, oylama yaparız. Çoğunluk gidek derse gidersiniz. Ama önce ilk turdan sonra domuzcukta kaç paranız birikti bakalım bakalım. Ebesinin. Hayır beyefendi, sizin. Evet, gitmek isteyenler çarpıya, kalmak isteyenler topa basabilir. Yalnız o daire abi. Top ama.
beş dakika sonra.
Tamam amına.
Dede çarpıya bas, eve gidelim. Dedeciğim topa basacaksın, topa.
Daire lan o.
Ampule bas geç dedem.
Daire lan.
Sahip çıkalım dedeye.
Ampule bas.
Evet, karar verildi. Alayınız eve dönüyorsunuz. Hadi siktirin gidin. İnin lan aşağı. Mına kodumun fakirleri. Anne tedavi olman lazım, yoksa ayaklarını keseceklermiş. Oğlum biz fakiriz fakir. O nasıl bahane ya? Sağlık bu. Şu an daha da fakiriz.
Dede topa basamıyor.
Senarist öyle diyor.
Seni...
İntihar edeceğim vallahi.
Aa, Atakan Nick'ten hoş geldin.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum senaryo gereği.
Patron paramı ver, o benim hakkım ya.
Oğlum sen Suriyeli misin? Anlamıyor musun? Para yok.
Ama sigortasız çalıştırdın beni. Vergi ödemedin sayemde. Paramı ver ya.
Siktirin Arapçası neydi ya?
Merhaba polisim ben, sana yardım edebilirim.
<laughs>
Abicim vallahi hiç havamda değilim.
Bana o oyunların yerini söyle.
Benim hayatım kaymış, derdin PlayStation. Abi git diyorum ya.
Aa, davet almışım. Geri mi dönsem?
Evet kodumun fakirleri.
Davet almışım.
Kürkçü dükkanına tekrar hoş geldiniz.
Selamlar, hoş geldin.
Ne oldu? Dışarıda s*** tuttunuz galiba.
<laughs>
Evet, sıfatlarınızda öyle bir ifade görüyorum. Neyse, isterseniz fazla beklemeden oyuna geçelim. Haydi. Arkadaşlar önünüzde şekiller var gördüğünüz üzere. Birini seçin.
Suphi ne diyorsun? Oyunu biliyorum ama size söylemeyeceğim. Niye lan?
Görüşürüz kızım, iyi uykular.
Şerefsizim ondan. O zaman şemsiyeyi seçiyorum. Bakalım ne olacak.
Ben topu seçtim.
Daire o yeğenim, daire.
Evet, seçtiğiniz şekli o şeker kalıbından kırmadan iğne vasıtasıyla çıkaracaksınız.
Burada çok tiksinmiştim neden norm nedense normal dizide izlerken. Çok tükürük mükürük var ya.
Çıkaramayan kıran elenir. Artık elenmek nasıl bir şey biliyorsunuz. Valla deli s*** oynamak gibi nasıl çıkaracaksınız ben de merak ediyorum.
<laughs>
Hadi kolay gelsin.
Bedirhan ne oldu lan?
Şemsiyeyi seçen aklımı s**eyim ya. Bu bir mesaj mı acaba? Sanki s*** tuttun Bedirhan, ne diyorsun bu duruma? Biz buralara kazıyarak geldik. Bana komaz üçgen. Şekeri yeme lan bayat o. İster yerim, ister yalarım. Aa, yalarım. Evet, yalamalıyım. Öyle bir yalarım ki.
Bak hala tiksinç geliyor.
Şekerinizi yalarım, altı ay yatarım amına koyayım. Oğlum eriyor la valla.
Arkadaşlar yalan yalan.
Beyler yarınınız yokmuş gibi yalayın amına koyayım, eriyor lan.
Ne yapıyor lan bunlar?
Yalıyorlar amirim. Bedirhan piçe oyunun bug'ını buldu amına koyayım.
Bedirhan, sağ ol yavrum. Ne? Şilek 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 şilek. Yaladık ya şekeri hani.
He evet.
Arkadaşlar bayağı yarışmacı bu turda geberdi. Kafasına sıktık yani, öyle öldüler. Şimdi onların parasını kumbaranıza atıyorum. Evet, bu turda biriken para yedi nokta dokuz milyar won.
Aa çok iyi.
Temiz para abi.
Şunu T L söyleyin ama koyayım, anlamıyoruz ya. Kodumun sırları tekrar selamlar. Dün gece birbirinizi kestiğiniz için sayınız azalmış. Oğlum kaç yıldır şu oyunu sunuyorum. Böyle avellik görmedim.
Bedirhan'a patlıyorlar.
Birbirinizi öldürmeyin. Burada sadece biz sizi öldürebiliriz. Anlamıyor musunuz ya? Kurallara uyun. Adamı delirtmeyin. on kişilik ekip olun hemen.
Güçlü adamları topla oyunu öğrendim ben.
Tamam abi. Hayatım, iki bine beni almıyor musun?
Alamam, güçlü adamları topladım.
Ama aramızda bir bağ var.
Kan bağından dost, an bağından aşk olmaz kızım.
Ama dün gece verdim ben sana. Aa vermiş ya. Verdim ben sana dün.
Bir şey diyeceğim, ben bunu kullanırım.
iki bine
Kan bağından dost, an bağından aşk olmaz. Yazın bunu kenara, bunu kullanırım.
alacaksın beni.
Ablacım verenlerin çok olsun. Siktir git ya.
Bir şey diyeceğim. Herkesin ekibi Barcelona. Bizimki Spartak Bornova oldu amına koyayım.
Olsun, yeneriz bence. Hem daha oyunu bilmiyoruz ki. Kuvvet gerekmiyordur belki. Hoş geldiniz. Oyununuz halat çekme. Bahtımız. Taktik veren mi size?
Dede ne diyorsun ya? Bizi ancak Tanrı kurtarır.
Ne diyorsun dedeciğim? Kurtarır mı gerçekten? Sen yakınsın o tarafa. Hayırlısı.
Sıkı tutun.
Anne. Ehe. Ay altımı edeceğim. Çekemiyorlar. Vallahi yeniyoruz galiba. Asılın amına koyayım.
Hak, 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 hak.
Hak, hak.
Hak, hak.
Kendinize gelin beyler. Suphi gidiyoruz. Suphi bir şey yap.
Öne salın.
Neyse alalım.
İpi amına koyayım, ne olacak? Ay saçmalamayın, ölürüz.
Hadi üç deyince salın ipi.
Üç.
Aa!
Lan.
Anam aşağısı çok yüksek. Çekin ipi. İpi çekin lan.
beş dakika sonra.
otuz bir. Oğlum ölülerin organlarını satıyoruz ama yakalanacağız gibi bir his var içimde.
otuz bir.
Abi sıradaki oyunu söyleyeceğiniz değil mi?
Söyleyeceğiz söyleyeceğiz. Sen çıkar böbrekleri de.
Artık sizin ekibinizdeyim. Bence harika bir aile olduk.
Sen zorla girdin bizim ekibe. Biz seni almadık ki.
Sus be Allah'ın arabı. Vizen var mı senin, Kore'de geziyorsun bir kere?
Şurada birliktelikten bahsediyorum. Ama haksız mıyım? Ne güzel ekip olduk değil mi?
Bu kadını şey
Aynen, kimseye vermene de gerek yok burada.
Abi hadi söyleyin
kadının şeyde aşırı dizide ayar olmuştum ya.
sıradaki oyunu.
Bilmiyoruz oğlum, bize de daha söylemediler.
Ne demek bilmiyorsun? İsyan çıkartırım vallahi.
Saçmalama, sabahından söyleriz, acelen ne oğlum?
Sıradaki oyunu söyleyin, vallahi yakarım burayı.
Levyeyle mi yakacaksın? Saçmalama, sabah söyleyeceğiz işte.
Sana nasıl güveneceğim?
Al bak yüzüm. Hadi gidelim koğuşa. Sabah kulağını fısıldarım oğlum, ne acelen?
Oha, bu kadar adam nereye geldiniz? Hiç sesiniz çıkmadı.
Dede kalk hadi. Kalkmayayım yavrum. Dede kalk, vallahi sıkarım ha. Hocam ada kiralık mı yoksa sizin mi? Dede kalk. Aa, eşemiş yala. Dedeciğim sar şunu apışına da. Niye utanıyorsun canım? Rönesans tablosu gibi iz çıkmış yani pijamanda. Kokuyor biraz tabii ama. <laughs> Sayın oyuncular, sayın diyorum çünkü push demem yasak. Aramızda bazı şerefsizler yüzünden dün yine bir yarışmacı elendi.
Pışt demem yasak.
Ama konumuz bu değil. Şimdi herkes kendine eş bulsun. Sıradaki oyunumuz misket. Halk dilinde ebe. Bu turda elenen yarışmacıyı ebesiyle tanıştıracağız. Kolay gelsin. Amına kodumun oğulları. Bir at durmadılar ya.
Tamam abi sinirlenme ya.
Hayır Selami efendi ol, yarışmaya geç, paranı al, s*** ol git, ne bu hırs yani. Sonra niye öldün?
Aa, Part iki olarak yapmışlar. Bunu izleyelim.
Eş bulmamız lazım. Ebe oynayacakmışız. Evet. Suphi benimle...
Ya Suriyeli, benle eş olsana. Oyunu kaybedersek Türkiye'ye sığınırız.
Ya ya sıkıntı yok ya, beni düşünmeyin. Planınız müthiş. Her türlü
Ya bir şey diyeceğim bu arada diziyle alakalı. Ben burada o kadar gerçekten dizilerde zor ağlayan bir insanım. Çünkü direkt şey kafasında. Dizi zaten amına koyayım ki. Gerçekte ölmedi kafasında. Çoğunuz da öylesinizdir. Ama gerçekten ben bu misket sahnesindeki ölümlerde o kadar ağlamıştım ki. Çok duygusal gelmişti.
alıyorlar zaten. <laughs>
Oğlum benimle takım ol Bediran. Suriyeli seni sattı. Suphi seni sattı. E dedeyle de olaman, adam altına işedi amına koy. Gel beraber zirveye yürüyelim.
Bir Güney Koreli yoldaşını satmaz. Gel dedem, tutacaksak beraber tutalım. Evet oyuncular, şimdi
Diziye niye ağlıyorsun? Çünkü üzücü bir sahneydi. Ne yapayım, adamlar ölüyor. <laughs> Anam sikeyim de komik öldü mü diyeyim. Ağlıyorum.
Gördüğünüz gibi mekana çok para harcadık. O yüzden hakkını vereceğiz. Siz arkadaşları takip edin, ben size oyunu anlatacağım.
Benim eski mahalleye benziyor.
Evet evet. Merak etme Abdülbaki kardeş. Ben öyle Suriyeli diye kimseyi ayırmam. Kardeşçe birlikte kazanacağız.
Keseleri elinize alın. Açın içini. on misket çıkması lazım. İyi kontrol edin.
Ebe oynayacağız galiba.
Yok canım, ip atlayacağız herhalde. Dedem niye misket verdiler o zaman elimize? Herhalde ebe oynayacağız ama koyayım.
Değil mi?
Arkadaşlar oyunu anlatıyorum. Yanındakinin ebelerini komple alan kazanır. Diğerinin kafasına sıkıyoruz. Kolay gelsin. Selam, çay var mı ya?
Ananın ki.
Sınırı nasıl geçtin sen?
Nasıl abi, anlamadım.
Güney Kore'ye nasıl girdin? Vizen var mı oğlum senin?
Bedirem benim eski mahalleye benziyor bura. Şurada bir yerde evim vardı benim sanki.
Dede karşı taraf on metre uzak ama.
Dede A V M yapmışlardır oraya. Gel ebe oynayalım Allah aşkına.
Bak elimde misketler var. Tek mi çift mi bilirsen benim elimdekiler senin olacak.
Tek çift derken matematik yok bende.
Biliyorum, o yüzden bunu oynuyoruz. <laughs> Hadi söyle.
Dedem ebe oynamamız lazım.
Ebe mi?
Mehtabını s**eyim, neredeyiz biz acaba şu an?
Suicide Squad iki.
Ama bu bizi başka filmde sanıyor. Dedem Allah aşkına.
Az dur yeğenim, halleyi bulacağım.
Sen Joker misin dede, gel buraya ya.
Tek mi çift mi?
Çift diyorum.
Amına koyayım, nasıl biliyorsun sürekli ya?
Bakar mısınız, bu beyefendi bana bağırıyor ama.
Baba baba bir de düzgün Türkçeyle falan konuşmaya başladı. Oyna Allah'ın Talibanı, oyna.
Üçgen abi Allah rızası için, adam kendini Hollywood'da zannediyor. Ama biz orada değiliz. Bu şekilde ben dedeyle ebe oynayamam ki. Sadece ebesini anabilirim Bay Üçgen.
Siktir git ikna et.
Kul euzu bi rabbil felak dedem bir tur oynayalım Allah aşkına.
Tamam oynayalım oğlum, ne ebeymiş amına koyayım ya.
Dik.
He?
Dur o yazı turaydı, dur heyecan yaptım. Ee, çift.
Çift geldi. Ver bir misket.
Yaramın kurma kolu. Hani bilmiyordun lan matematik?
Güney Kore'ye sızan FETÖ'cü müsün lan sen? DAEŞ misin? Y P G misin? Topunuz gelin.
Veledül zinalık yapma. Yerine geç, oyununu oyna.
Yine kazandım değil mi?
Şansımı s**eyim dedeciğim. Hadi sıra sende.
Tek.
Ama hep biliyorsun amına kodumun oğlu. Neden öyle oluyor?
Şans.
Bence sınava hile karıştıran FETÖ'cüsün ama sen bilirsin.
Ee, ne demiştim ya ben?
Ne demiştin sen?
Çift mi demiştim?
Öyle mi demiştin? Demişsindir çünkü yaparsın yani öyle çılgınlıklar.
O zaman kaybettim. Ah.
Ver dedem ver. Tüh ya.
Abdülbaki ölmek istemiyorum.
Ben de ölmek istemiyorum Suphi Bey.
Araba yalvarıyorum şu an, imtihanımı s**eyim ya. Kurban olayım bak buradan çıkalım, seni evlatlık alacağım. Güney Kore vatandaşı olacaksın, bir planım var, dinle ya.
Dinliyorum.
Şimdi gidiyorsun diğer yarışmacılara tek tek soruyorsun. Hiç Göynecik köyüne gitmişler mi?
Ne alaka lan?
Ya sen sor, planımın parçası. Ama dur, misketlerini elinde tutma, çalarlar. Bu şekilde boynuna as ki daha rahat kopartsınlar.
Taş koymuştu değil mi?
Sağ ol Suphi. Allah'ın salağı. Al abi misketleri, çıkar beni buradan.
Dedem Allah aşkına bir misketin kaldı. Neden oynamıyorsun?
Oğlum çok ağlamıştım burada amına koyayım.
Oynarım ama bir şartla.
Böyle şey olunca hiç <laughs> ağlayasım gelmedi.
Neymiş söyle.
Bütün misketlere gireceğiz. Hepsine.
Ama sende bir tane, bende on dokuz tane var. Orospuluk mu yaptın?
Sen beni ayakta sikerken bir şey yoktu ama.
Ayakta evet ya.
Al hadi al. Vicdanın seni kondikler nasıl olsa.
Alo. Vakıfçılar mı geliyor? Biz buradayız ya, eğleniyoruz, gelsinler tamam.
Hiç bana bakma oğlum. Bir Suriyeli için canımı veremezdim yani.
Dolar olmuş dokuz lira.
Küsuratı hep artıyor.
Gezi'de dolar on kuruş arttı diye ortalığı karıştıranlar. Şimdi neredeler ak Koreli dostlarım? Ben bu parodi videosunda bunu dillendirdim diye izleyici kaybederim endişesiyle laf söylemeyen yayıncı dostum. Konuş artık sen de a**ına koyayım.
Seni izleyenin götünde şemsiye açılıyor oğlum. Onlar için konuş.
Ne diyorsun lan sen? Telefonu çıkar göster hemen. Sosyal mesaj veriyor bir de utanmadan. Sana dağda keçi emzirme yaparım. üç sene tuz yalarsın bızırına koştuğumun evladı. Canlarım hoş geldiniz. Kişi başı iki bin T L ödediğiniz odalarınızı hazırladım. Niye bu kadar ucuz? Bilmem, size sormak lazım. Hadi gelin, oyunlar başlayacak.
Oğlum küçük masa neyin yok muydu lan? Kadını bildiğin komodin olarak kullanıyorum şu an. Ben de memeleri yastık.
Bende niye sehpa var amına koyayım?
Oğlum bütün gece böyle mi yatacağız? Belim tutuldu lan.
Arkadaşlar merhaba. Önünüzde iki cam var. Biri Çin malı, biri Alman. Alman malı sağlam. Çin malı tırt. Bastın mı aşağı düşüyorsun, beyninin pekmezi akıyor. Hadi bakalım.
Şş Bahsa. Gel buraya.
Buyurun.
Sen sadece bana hizmet edeceksin.
Abi vallahi gay değilim. Asgari ücret alıyorum. Kurban olayım yapma.
Oğlum hizmet diyorum, viski dolduracaksın.
İbne var.
<laughs> İbne var.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan camiye girer gibi oldu ama. Sağa mı öleyim sola mı? Oğlum atla vallahi iterim ha, zaman geçiyor. Tamam tamam atlıyorum. Hoppa. Aha totem buldum. Hoppa amına. Şimdi yirmi cam kaldı desek onu Alman malı, onların arasına da Çin malı karışmış olsa ölme ihtimalim yüzde doksan üç nokta merhaba Azrail kadar. Ah portakalı soydum, başucuma koydum la.
Arkadaşlar sağlamları biliyoruz. Tek sıra halinde gidelim. Hadi vakit geçiyor.
Teyze o piç sağa mı atladı değil sola mı?
Ay vallahi çok hızlı geçti çocuğum, hatırlamıyorum.
Teyze öleceğim öleceğim hatırlaman lazım.
Soldu galiba.
Galiba mı? Sağ mı koyayım sağ, dinleme bunu sen. O da sağ diyor.
Bir şey diyeceğim, demirlere basarak git. Teyze atlıyorum bak sola.
Atla çocuğum, bana güven.
Demirlere basarak git.
Ya hak belanı sikeyim teyze.
Sağmıştı.
Nasıl finale kaldık? Küme düşmüş Juventus gibi.
Niye lan, ne alakası var?
Sonuçta en şerefsiz üç kişi finale kaldı kankisi.
Arkadaşlar merhaba.
La siz helal olsun ha. İtlik, şerefsizlik, puşluk ne varsa yaptınız, özellikle sen Suphi.
Ay bir an bana diyor sandım.
Finale kadar geldiniz ya lan. Yemin ediyorum işin içinde ölüm olmasa Acun Survivor'ı bırakır buna başlar şerefsizim. Hadi giyinin, size sürprizimiz var.
Canlarım, Illuminati masamıza hoş geldiniz. Kaç gündür kımızdı, poğaçaydı falan yiyorsunuz, domuz gibi acıkmışsınızdır. Şimdi hayvan gibi yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Ben oruçluyum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa şansa bak akşammış lan.
Allah. Sıkıştırdık amirim.
Oğlum bak her şeyi çektim. Polise de yolladım. Foyanız meydana çıktı, teslim olun artık. Yalnız burada telefon çekmiyor. İbnelik çekiyor ama. Adam bana yürüdü ya.
Ya arkada ezan var.
Zaten ilk başta ben sizi tutuklamayacaktım. Tabii bir üyeniz beni s**meye çalışana kadar. Bu yüzden teslim olun. Ne yedik ha? Bıçakları niye bıraktılar ki?
Alayım bari. Ben de alayım, ne olur ne olmaz.
Benimkinde pilav kalmış. <laughs> Olmaz.
Oğlum teslim ol artık.
Tacize uğradım ben.
Bak sana yüzümü gösteriyorum.
Aa Terminator'da oynayan abi.
Anam. Kodumun malı. Çok para birikti vallahi.
Aynen bayağı var. Bu parayı bir alayım. Annemi tedavi ettirmek yerine ona pazarda bir dükkan açacağım. Çalışsın.
Pazarda dükkan diyorsun.
Aynen düşün, bu kadar param var. Hala vizyonsuzum ya.
Kendimi iyi hissetmiyorum.
Anam kız sana ne oldu? Açın kapıyı, açın kız yaralı. Tentür diyot lazım. Tentür diyot diyorum. Tentür diyot. Aa, niye öldürdün oğlum kızı lan? Niye Suphi? Hani biz üç kişiydik? Bedirhan, Nazlıcan ve Suphi'ydi hani. Canlarım iki kişi kaldınız. Tabi başrol olmanın avantajları diyelim. Şimdi oynayacağınız oyun aynı zamanda dizimizin ismi. Olay şu. Sağ kalan kazanır a**ına koyayım. Hadi fight.
beş dakika sonra.
Kazandım. Ama vicdanımı kaybettim. Ödülü istemiyorum. Malım ben. <laughs> Vallahi mi lan?
Ben kendimi öldürüyorum. Siz o mala parayı verin.
Suphi. Suphi.
Vallahi kazandın. Helal olsun.
Para hesabımda mı şimdi?
Aynen. Ama annene dükkan açamazsın.
Neden?
Öldü lan annen. Bir de milyardersin artık. Ne pazarı oğlum? Azıcık vizyonlu ol mal.
Çiçek alır mısın?
Ya s*** amına fakiri.
Ama finalde göt olacaksın bak. İyi ver hadi. O ne lan? Oha, altın yıldızlı davet.
Trump Tower yedinci kata gel. Seni bekliyorum kank.
Kank. Brom. Çakmak var mı brom?
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin? Koreli. Ramiz dayı. Şimdi söyle bana. Biz bir oyundan ne anladık kardeş? Ne anladık? Bunak deyip daşak geçme, babana bile güvenme. Gün gelir bu hayat vicdanını karşına diker.
Bitti mi dayı?
Unutma yeğen, toprak toprağı gurbette siker.
Ciddi Allah kahretsin. <laughs> Sonunu hiç beklemiyordum ya. Of.